Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Samsung Galaxy S20 cihazımızın batarya değişimi nasıl yapılır size onu göstereceğim. Video eğitim amaçlı çekmekteyiz arkadaşlar. Herhangi bir batarya değişimi olmayacak. Sadece eski bataryasını takıp yeni bataryayı gibi takıyor olacağız.
Yok, Suriye.
Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yaptı bize?
Arka kapağını ısıtmadan önce cihazımızın fön makinesi ve aspiratör makinesi olması lazım. Fön makinesini hafif, orta ve kenarlarına yanıcı olmayacak bir şekilde sökmeniz lazım.
Yani
Daha sonra MagSafe'imizin hemen şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar.
peki mesela Türkiye ona kaç para?
5 adet vida yerleri mevcut. 1, 2, 3, 4, 5. MagSafe'imizi çıkarttıktan sonra arkadaşlar cihazımız gördüğünüz gibi ara soket filmi, ekran filmi ve batarya.
Onlar Doğru. Peki sonra Suriye ne durumda? Bu hani Esad rejimi yıkılınca nasıl bir süreç başladı?
Ekranı aspiratör makinesi ve hava makinesi yaptıktan sonra
Ya bana kalsa o bir planlı süreç ki oraya Türkiye de yardım etti bildiğim kadarıyla.
şu şekilde kendinden çıkacak zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar aynı bataryayı yerine takıyorum.
Çünkü neden biliyor musun? Neden alaka? Çünkü kesinlikle aynı fikirdeyim. Zaten Türkiye'nin oraya gitmesi Amerika'nın büyük
Bakalım herhangi bir şarj akımı çekiyor mu çekmiyor mu diye. Evet, şu an 0.7 oldu. 0.8.
hani Amerika bak Amerika İsrail orada olsa elini bana daha iyi.
Evet, şu an şarj değeri iyi.
Türkiye'den daha iyi.
Böylelikle arkadaşlar videomuzun tam sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Orada elini bana
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.